Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün çok önemli hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünyaya gelir, doğar, yaşar, yaşlanır ve ölürüz. Bazılarımız amaçlarına ulaşır, bazılarımız amaçlarına ulaşmaz. Hep bir çaba içerisindeyiz. Ama düşündüğümüzde insanların bu ömrü boyunca karşılaştıkları iki temel sorun vardır. Bunlardan birisi sağlık, birisi de varlıktır. Şöyle düşünün. Eğer bugün bir sorununuz varsa bunun temeli ya sağlığa dayanıyor ya da ekonomiye. Üçüncü bir neden yok. Gerçekten bakın bu iki temel sorunu çözecek müthiş bir fırsat sunan firmamız var. Forever Living Products. Sağlık ve varlık. Bizler bu firmanın marka elçileriyiz. Sağlık isteyene sağlık, varlık isteyene varlık sunuyoruz. Bu fırsatı bendeniz 18 sene önce tanıdım. Böyle bir fırsatın varlığından haberim yoktu. Şu anda dünyada milyarlarca insanın haberi yok. Ve ülkemizde ise milyonların haberi yok. Şu anda günümüzde hem ülkemizde hem dünyada en önemli şu anda sorun nedir? Birinci önce sağlık artık. Sağlık ama onun da bir maliyeti var. Çözüm. Devletler bütçe ayırmaya çalışıyorlar. Bütçe, fon toplamaya çalışıyorlar. Yani parasız da olmuyor bu sağlığı yerine getirmek. Ama bu Forever'la gerçekten çok güzel bir imkan. Yani bizler Forever elçileri olarak hem sağlıklı yaşıyoruz, Forever'ın sunduğu ürünlerle kendimizi iyi hissediyoruz, bağışıklık sistemimizi güçlü kılıyoruz ve iş isteyenlere de Forever'ın sunduğu iş imkanını sunuyoruz. Yani sağlık istiyorsan basit. Forever'ın tavsiye edilen ürünlerini kullan ve sağlıklı yaşa, vücudunun ihtiyacı olan gıdaları al, bağışıklık sistemin güçlü olsun, vücudunda da atıklar kalmasın, atamadığını vücuttan atın, alamadığınızda alın, sağlıklı yaşayın. Kaliteli yaşayın. Ama ekonomik olarak derseniz de müthiş bir iş imkanı. Bu ticarete network marketing diyorlar. Network marketing Yani diğer adıyla tüketici ağı kurmak. Peki network marketing ticaretinden nasıl kazanç sağlayacağız? Şu anda milyarlarca insan, herkes bir tüketici. Yani ihtiyaçları var. Herkes tüketici. İhtiyaçları var. Her gün bir yerlerden ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Şimdi bunun içerisinde sağlık ve güzellik dediğimiz insanın doğduğundan ölünceye kadar anne karnından itibaren bütün ihtiyaçları bu tür alandaki ihtiyaçlarını karşılayan firmamız var. Zaten bu firmamızın karşılamış olduğu bu ürünlerin emsalleri dünyada var mı? Var. Var ama farklı. Doğal değil. Düşünün, hepimiz tüketiciyiz ve ihtiyaçlarımızı normal marketten alıyoruz. Peynirimizi, zeytinimizi, diş macunumuzu, şampuanımızı, deterjanımızı normal marketten girip alıyoruz. Ama bu marketten almış olduğumuz o normal market zincirinde aldığımız o malın basit bir diş macunu kullanıyoruz, marketten alıyoruz. O diş macunu bize ulaşana kadar arada kimler var? 1. İthalatçı fabrika var. 2. İthalatçı firma. 3. Dağıtım kanalında toptancı, baş toptancı, sonra ara toptancı, sonra parakende, sonra tüketici. Ve bunun bir de reklamları var. İşte bu kadar insanın, aracıların tamamı hizmetlerinin karşılığında elde etmiş olduğu tüm karları kimden alıyorlar? Paraları bizden, yani o diş macunu kullanan şahıstan alıyorlar. İşte network marketing ise aynı şeyi düşünün. Tüketici kooperatifi. Üretimden tüketime, üretimden tüketime. Kapitalist düzenin istemediği, patronların istemediği tüketici kooperatifin şu an ülkemizde niye oluşmuyor? Çünkü patronlar istemiyor. Çünkü kar yapamıyorlar. O aracıların hiçbir ekmeği kesiliyor. Onun gibi network markette de normal marketteki ticaret yapan o aracıların, bütün patronların parası kesiliyor. Dolayısıyla bu işte ben ihtiyaçlarımı ya da ihtiyaç sahiplerini direkt fabrikayla tanıştırıyorum. Yani onu direkt fabrikayla bağını kuruyorum. Bu işlemi ben yaptığım için fabrikayla kurduğum bağından dolayı o şahısın vermiş olduğu her siparişten bana komisyon geliyor. Nasıl geliyor? İşte o aradaki tüm aracıların, satıcıların, dağıtıcıların karını bize yansıtıyorlar. Ama hem o şahıs tüketici direkt fabrikadan aldığı için daha az cebinden para çıkıyor. Biz de o insanın alışveriş yaptığı sürece de bizden ne yapıyoruz? Komisyon alıyoruz. Neden? Bu emeğimizin karşılığında alıyoruz. Yani satmıyoruz. Ne yapıyoruz? Fabrikadan almasını sağlıyoruz.
Düşünsenize yani bu ürünler, bu şirketimizin ürünleri ölünceye kadar herkesin ihtiyacı ve Ar-Ge'si çok güçlü, sürekli kendini yeniliyor, emsalleri yok ve bir ihtiyaç, lüks değil. Herkesin evinde tüketmek zorunda olduğu ürünler. İnsanlar tükettikçe alışveriş yapıyor, onlar alışveriş yapıyor, biz para kazanıyoruz. İsterse bu işlemi yapan tüketici de aynı işlemi kendisi de yapabiliyor. Belli şartlarda o da yapabiliyor. Eğer o da aynı şekilde memnun olduğu ürünleri tavsiye ederekten satmayıp onun da şirketten almasını sağladığında o insanların yaptığı alışverişten dolayı da ne yapıyor? Para kazanıyor. İşte bu doğru network marketing. Doğru network marketing. Ama piyasada maalesef bu şekilde çalışmayan, üyelik adı altında birçok kazançlar sağlayan ve o insanlara bir takım işte dokümanlar sataraktan, toplantı paraları toplayaraktan maalesef ve bir alışveriş zorunluluğu koyarak ne yapıyorlar? Gerçek network marketten uzaklaşıyorlar. Forever Living'in network marketing sistemi tam 42 yıldır var ve çok güzel oturmuş. Avrupa'da network marketing şirketleri arasındaki Kristal Pegasus diye bir ödül var. Kristal Pegasus diye bir ödül var. Network marketing alanında bu ödülü Forever Living almakta. Değerli arkadaşlar, hepinize şunu söyleyebiliyorum. Kesinlikle ve kesinlikle Forever'ı hayatınıza sokun. 18 yıldır Forever'layız. Mutluyuz, huzurluyuz, sağlıklıyız. İşimiz oldu artık, aşımız oldu. O çok sevdiğimiz ürünleri de insanlara tavsiye ederekten para kazanıyoruz. Ama ciddi kazançlar. Düşünsenize. İnsanlar çamaşır yıkamayı ne zaman bıraktı? Ya da beslenmeyi ne zaman bıraktı? Dişini fırçalamayı ne zaman bıraktı? Elini yüzünü yıkamayı ne zaman bıraktı? O zaman bu işler de olmaz. Zaten o zaman dünya biter ki. Demek ki dünya var olduğu sürece Forever Living var olacak. Evet. Torunlar, oğuldan torunlara geçen mükemmel bir fırsat. Forever Living fırsatı. Evet. Arkadaşlar devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar diyorum. Hepinize hoşça kalın efendim. Hayırlı günler diliyorum. Evde kalın. <laughs>